Bayılttım.
Arka geldi, arka geldi. Arka geldi ama.
Biri daha bayıldı. Oğlum ne vurdun be? Birini daha bayılttım. Gaz kesme moruk. Bas basabildiğin kadar.
Marked a location.
Bayıldı biri.
Ay. Tavana gelecek.
<laughs> E sen şimdi nasıl yapacaksın oğlum?
Ha?
Biz birinciliği geceye bırakmazsak erken olursa yayında olursam daha iyi diyordun.
Ne yapacağız?
Ya yayında olsam daha iyi yani. Bir iki maç.
Tamam, zaten saat sekiz buçukta yayına girmeyeceğim sen?
Ya erken girerim yayına, anladın mı? Ama şöyle de bir gerçek var kanka, hani yayında olursam daha iyi. Bir maçlık puan bırakırız.
Tamam.
Yani bizim iş olmasa yapalım da sen o yayına bayağı
Araba var.
Arkadaşlar ben, ben arkadaşlar şey demiş, Can abiye video çıktı falan filan.
erken girdin o zaman.
Kankalar ben böyle videoları atmıyorum. Benim bir sürü yirmi beş otuz kill maçlarım var.
Bu arada arkadaşlar araba yok.
Hani ee, niye geldik buraya?
Daha büyük sıkıntım e, spam var, araba yok.
Hani
Yani etrafa bakıyorum.
aha, eksi elli.
Yok gelmez, sen arkada dur.
İlk
Five minutes later.
şeye baktım ya, araba var mı diye.
Benzin var bende, ben basarım oğlum buna.
Yok yok, şey araba geliyor diye mi baktım. Ben de abi ben evlere gidiyorum. Tamam mı? Ben lazer bulup geleceğim.
Teknik bulursan da alsana.
Alırım.
Oo, hadi bakayım.
Uf.
Araba geliyor.
Ben satayım, döndüm.
Şoförü aldım.
Sağladım. Aa aralarından geçti lan.
Killeri çekeyim ben kanka. Dur tavalayalım bunları. Bunlar mıydı onlar? Dur bakayım.
Dur bekle. Değil değil değil.
Değil. Ama tavalayacağım. Çok kızdım.
Ay aşağı atladı iki kişi. Lootlayabilirsin.
Tamam yok. <laughs> Şimdi var tamam. Tavalayın lan onları. Kim bize tava atıyorsa.
Ben atlarım vallahi aşağıya. Bana loot lazım. kırk mermi var.
Hadi birini de ben tavalayayım kanka. Dur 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 dur. Onu da ben tavalayayım. Buna sen mi tavaladın? Okey. Gidelim. Gazi boşa gittin oralara kadar lan. <laughs>
Ya
Kanka bir şey diyeceğim. Bende hiç şey yok. üç dört x.
Bende de yok.
bende de yok.
<clears throat>
Hı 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 hı. Hı hı hı.
Durup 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 durup. Durup. Güzel adam vurdular. Bakalım hileler mi?
Mini ile hile yazdı bak Bayram. Daha bizim yer gelmeden.
Bakalım ya. <sighs> Bak ne yazmış.
Ananı satayım.
Hile kanka, hile hile hile.
Arkamızda. Dikkat edin.
Hile.
Hile kanka, hile.
Siz satar mısınız?
Can basmam lazım.
Cover'dayım.
Sesim yok.
Sisim yok, sisim yok, sisim yok.
Cover'dayım. Sağdan açılıyor.
Sağdan açılıyor.
Size bakarak geliyor.
Aldım onu. Öldür, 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 öldür.
Helal. Aynı yerde durmayın. Helal.
Kili kaçırma Artun.
Artun bana gelir misin? Safe'deyim ben. Tam arkama dur Artun.
Body yedi biri. Biri body yedi.
Tamam.
Çok ince görmeye çalışıyorum.
Arka geldi, arka geldi.
Ar
Arka geldi ama.
Biri daha body yedi. Aşağı atladım. Hile bayıldı, hile bayıldı moruk. Bir, bir şekilde o çocukları bana lazım.
Elinin bayıldığını biliyorum.
Lan bassana canı.
Şu kaya arkası, şu ağaç arkası.
Enemies ahead!
Birinin kili geldi. Hileyi ağaç arkası bayıltmıştım.
Enemies ahead!
Kaldıracak.
Şu şu ağacın.
Enemies ahead!
Tamam.
Bana sıkıyor dayı.
Tepeden de bana sıkıyor.
Artun sağa yukarı dikkat. O da hile. O da hile.
Hepsiyle. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Sakin. Sakin.
Tepedekini göre. Tepede iki kişi bana sıkıyor. Alttaki de bir var.
Şunu açınız yok mu?
Enemies ahead!
Kanka yok.
Yok.
Ali'nin olması lazım.
Yok yok.
Amigo senin olman lazım.
Bir dakika kanka.
Şuraya bomba gider Ali.
Bak tepeden atıyor.
Enemies ahead!
Tepeden yiyorum. Ona bakınca tepeden yiyorum. Canını yediğim. Motor lan. Motoru sıkarlarken vuralım.
Tamam tamam düştüm. Aa, ya, ya, ya.
Ağaçtakini bayılttım. Ağaçtakini bayılttım. Birini daha bayılttım.
Artun. Artun arkandayım.
Nereden sıkıyor?
Yukarıda ağaç.
Atır çok uzaktan atıyor kanka ya. Çok zirvede kanka.
İkisi baygın, ikisi baygın moruk. Bana info vermeniz lazım şu an.
Zirveye bak, zirveye bakman lazım senin.
Kanka zirveye bak. Ağaç arkası.
Ha aynen orada bir yerde. O büyük ağaçta olabilir.
Watch out!
Şunda baydım ben.
İşaretinde.
Marked a location.
Şunda baydım ben.
Ondan mı baydın?
Evet.
Orada adam var.
Sakin. Dedim ki gösterme.
Bana dönebileceğiz mi?
Ya Gazigil alacak kanka. Gazigil almak zorunda. Ali sol tarafındaki ağaçta bak. Bak oraya bir Ali bir daha.
Amigo aşağıya sürün. Amigo aşağıya sürün. Seri aşağıya sürün.
Kanka ben göremez beni, sürünüyorum.
Art
Aş, sürün aşağıya.
Başkasını bitirdi.
Sürünüyorum, sürünüyorum, canını yedim.
Başkası orayı bitirdi.
Arkalanlar, arkalanlar.
Artun durdu. Aynen. Onlar darladı bayağı. Artun sprey at abicim o tepeye sen.
Artun arkandan araba geldi.
Aynen.
Dikkat et.
Bırak gitsin Artun araba. Bırak gitsin araba. Bin arabaya bizimkilere git abicim. Bin arabaya bizimkilere git.
Bizim arabaya git.
Oğlum ne vurdum be?
Gel.
Ulan gene chat'teki onun bunun bilmem nelerini sevindirdik ya, ona üzülüyorum ya.
Sen
Aldığımız artı bir bile adamlara giriyormuş gibi ağlıyorlar kaç saattir.
Biri daha öldü.
Şerefsizler.
Durun durun.
seri bas.
Bas kanka direkt alana. Alana girin kanka. Alana girin. Alana ölecek onlar.
Gösterme moruk. Çok uzaktan render görmeyeceği yerden git.
Yok yok, onlar başka bir yerle çatışıyor şu an zaten.
Yok bize sıkıyor, bize sıkıyor.
Benzini yok, fazla gitmez bu araç.
Benim sıfır kitim var abi bu arada, haberiniz olsun. Gaz kesme moruk. Bas basabildiğin kadar. İki kişi kaldı o çocuklar. Bana kit atabilecek var mı?
Oğlum alana niye oynamadınız?
Sıfır
Şurada adam.
Marked a location.
Bayıldı biri.
O da yine sprey at, sprey at, sprey at, sprey at.
Aldım kili.
şeyim yok ki. Scope yok.
O çocuklar Araplarla oynaması lazım onların.
Ama çok açılıyorsun, acele etme kanka.
Sana
Yok.
Yok yok beni, beni bilmiyor. Arapların infosunu bir şekilde almamız lazım moruk. O iki, iki kişi kaldı. Onlar ya alanı
Ben sizin yerinizde olsam arabaya gide alana gidelim direkt.
arka alttan bir şey mi gidiyor? Araba.
Marked a location.
Onu vuracak şimdi zaten ile.
Bence o araba ile.
Olabilir.
bence de.
Yok ben duruyorum miniyle. O değil.
Çatışıyorlar, bize ses yok lan.
Tamam o değil işte.
Gidelim.
Al- alana gidin, ben size tam alana güvendim.
Alana alana yirmi iki saniye gel amigo.
Kanka yok mu kit? Canını yediklerim.
Yok yok. beş üç altı tane bandajım var. Bu araba zaten bir yere gidemeyecek.
Tamam devam o zaman.
Kalacak önümüzde bir yerde. Arkadan araba geliyor. Arkamızdan araba geliyor.
Boş verin sağa solu. Bırakın sağa solu, siz alana girin.
Tam arkamızdan, tam arkamızdan. Sesini aldım.
Tamam gir bir eve. Bir eve kafa at.
Ev, evleri al abi. Bence şu sol evleri alın.
Aldık şu anda zaten mi? Aldık.
Benzin bitti.
Demeyen varsa hala onun ağzını sıçayım.
Nerede moruk adamlar? Cihan bana bir tarif et.
Kanka iki yüz doksan beş benim üstüm.
Kanka bence alana gir ve bekle yani, hiçbir şey yapmana gerek yok.
Haritada, haritadan bana baksana. Haritadan bana baksana. Okumun tam olduğu yöne bak.
Bekle yani.
Arabaya bindim.
Bak hiçbir şey yapma, gösterme kanka. Onlar alana gelecek. O bu ikisi sprey at, sprey at.
Body yedi, body yedi, body yedi.
Bin arabaya kanka.
Geçirme be oğlum.
Kanka onlar açaldı sana amigo. Arabayla bizimkileri topla bence. Ya da eve git.
Ben arabayla bizimkileri toplarsam öleceğim bence de. Neyse. Gelin aşağı.
Kanka mecburen alacaksın Ali dağ alan dışında.
Kanka loot var. Aynen.
Seri oyna çoban.
Oo bunda loot var, gel gel.
Kanka çatışıyorlarken oynayalım gel.
Abi ben bir şey diyeceğim. Alan bit kapanıyor, haberiniz olsun ha.
Seri al.
Artun sen, Artun sen alana koş abim.
Oyna kanka.
Alana koş sen. Sen yakınsa alana gir Artun, orada bir yere yat.
Oğlum o bir headshot olsaydı var ya.
İnfazını uyardım.
Nerede kalacağız oğlum? Şu an...
Burada kal, burada kal, burada kal, burada kal.
Devam et. Sola doğru dön.
Tam burada. Savaşıyorlar. Gir gir gir. Savaşıyorlarken gir. Savaşıyorlarken gir bence.
Gördüm şurada.
Nerede?
Bence savaşıyorken girecektiniz.
Bir body vurdu.
Sıkmadan bana bir...
Art
Çoban kardeşim döndü.
Tamam tamam, ona başka yere sıkıyor herhalde. Artun önden bekle orada abi sen. Aynen bekle orada.
Çok güzel, kitim yok.
Kardeşim görmüyor mu ateş sesini? Attım. Üç tane attım. Çabuk bas geri ver.
Amigo bak bir şey söyleyeceğim kanka.
Kanka.
Bak arabaya binin sol taraftaki ev
Çabuk bas, arabayı patlat.
Şu an arabaya bindiğimiz anda öleceğiz büyük ihtimal.
vallahi alan ya.
Çoban çok çıkarma kafayı.
Başkasını bitirdik.
Oo taşım iyi.
Abi bineceksin döneceksin kanka, sağa doğru in bence. Sağa.
Ya orada nasıl attımın en iyi ya.
Ha, sağdan hızlanır aynen ha. Bekle kanka bak o alanı alman lazım soldaki. Burayı değil bak. İşaretime baksana amigo bir.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Gördüm gördüm. Oynayacağım da bizimkileri bekliyorum.
Bu mallar size koşacak kanka. Ali topla.
Oynayacağım, bizimkileri bekliyorum. Çatışıyorlarken girmemiz lazım artık.
Bak birine
Hadi arkadaşlar.
Bir var. Ben arkadayım.
alanını. Sağdan yamaçtan hızını al Ali.
Ya
Seni alam.
Bırak Ali bırak, Ali bırak.
beni alamaz.
Bence Ali'yi bırakın.
Ben safe'im de git istersen. Safe'im aslında.
Artık siz bilirsiniz, ben karışmıyorum.
Safe'im, gel bu arkadan alırsın kanka.
Yok bir bastım kanka ben.
Sen burada bir yere al kanka, kal artık. Alan. Tamam.
Ah bana tövbe estağfurullah söveceğim ya.
Arabayı patlatın kanka bence. Gösterme. Yat yere al, arabayı patlat. Tamam bekle kanka üç neden. yirmi saniye yat kanka. Hiç gösterme.
Kaskım yok kankam, kaskım yok. Soldan açılıyor.
Zırhmı hiçbir şeyim bırak.
Gösterme abi.
Diğer kalan takım nerede acaba? Onlar yardım etse olur da bu iş.
Kanka kafanı gösterdiğin an ölüyorsun, bir dikkat et.
Tamam bekle abi. Amigo o, o onu alırsın.
Tam body gitti be.
Spreye geçmen lazım kanka senin. Onlar alan dışı koy.
So- soldaki çocuğun vurmasını bekliyorum dayı.
Bak sağda kayada da var. Tamam hiç gösterme sen bekle.
Gördüm gördüm.
Alan yine sana atacak. yüzde yüz sende alan kanka. Sen acele etme. Koşa koşa gelecekler ya.
Alan dışı kaldı.
Bekle.
Aldım şöylesini.
Bekle bak alan dışı hiç acele etme. Kapanınca hayvan gibi vuracak onlara. Bak gördün.
Gördün alan dışı bak.
Yeter yeter yeter, yat şimdi, yat şimdi.
Helal. Tamam, solda ağaç.
Alan bak sende, bırak.
Taş.
Bırak, acele etme abi. Bir daha kapanacak orada.
Hangi ağaçtı?
Sol sol taş taş.
Tamam, acele etme sen.
O taşın arkası.
Bitti o, bitti. Birebir kaldın kanka, bitti, bekle.
Sağında ne var?
Ar- arka yok, arkadaşı alandan çıktı, olmayacak.
Görmüyorum. Geç, geçmesi lazım öldü.
Ölecek ölecek kanka, ölecek, saçmalamayın. O hayvan gibi vuruyor bak. Birebirsin, o adam çıkacak, acele etme. Senin önüne kadar koşacak. Alan vursun yesin onu.
Görürseniz söylesenize bana. Sürünüyor olabilir bu arada.
Sağ taşta taşta.
Sürünüyorsa hiçbir şey yapamam.
Sürünmez sürünmez. Kıpırdama, orada bekle bir yerde. Bakalım. Bak orada.
Başla.
Gördün kayada bak sağdaki. Aynen.
Sakın deneme, sakın deneme.
Ay ay ay, sakın hiçbir şey yapma.
Zıplıyor. Hayır, zıplıyor. Geçiyor. Bomban var mı?
Bomban var mı?
Yok, molotofum var.
Görüyor. Bomba çektiğini görür.
O bomba atarsa ben öldüm. Ya tümsek olmayaydı iyiydi ya.
Çukurda. Allah'tan metleri atmışım sana.
Oyalayabildiğin kadar oyala. beş saniye sonra kapanacak oğlum.
Mermisini bitirmeye çalış. Sıkacak, elleme, sıkacak. O sürekli sıkacak. Bekle. Şarjör değişti.
Şarjör bitince çık.
Yat lan aşağı.
Helal. Helal. Helal.
Lan ne gerildim be.
Şerefsizler ya. Şerefsizler var ya.
Küfür edeceğim de sonra küfür oldu diyecek.
Lan ne oynadık be.
Başlatma hemen.
Eksi dokuz yedim. Çok önemli değil. Et olsun.
Elinize sağlık aga, elinize sağlık.
Sağlık.
Sağ ol.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Çok gergin bir maçtı. Hileler tekrar çıkmaya başladı ama gereken cevabı veriyoruz onlara. Merak etmeyin, sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.
Yeah. Uh, yeah, yeah, yeah. Benz Cooper this motherfucker. Yeah.